Rüyada ısırmak. Rüyada birini ısırmak, bastırılmış öfke, kıskançlık veya tutku duygularının dışa vurumudur. Rüya sahibi birine karşı yoğun duygular besliyor olabilir. Bu ister negatif, öfke, kıskançlık, isterse pozitif, sevgi, sahiplenme, duygular olsun, kontrol edilmediği takdirde zarar verme potansiyeli taşır. Bu rüya aynı zamanda bazı arzuların veya ihtiyaçların doyurulmak istendiğini, bastırılmış dürtülerin bilinçaltında kendine yer bulduğunu ifade eder. Isırmak eylemi aynı zamanda mücadele, savunma ya da sınır koyma arzusu da olabilir.